Tontiş tutu almam lazım. Tontiş, tontiş, tontiş. Al tontiş. Al. Tut. Hüple şunu, hüple. Tontişi koruyun ha. Biri saldırırsa direkt gidiyor. Haydi Akif, biz kayıp adalara gidelim. Atlamıyorsan yürüyeceksin, gel. Tamam. Şuradan tontiş tutu toplayacağım biraz. Tontişim kötüleştiğinde ona tontiş tutu vermem gerekecek. Veya zayıfladığında gücü. Bir tane tontiş tutu vereyim şuna. Sen de biraz topla diğer taraflardan. Al bakayım. Orada biraz daha var. Orada biraz daha var. Onlardan topla. Hüplet de tamam. Tontiş tutlarını sen topla. Kurtlar falan geliyor. Aa, bu yeri hatırladım ben. Bu arada bu sana bir eşya veriyor. Kızılkaya, buna Kızılkaya verirsek 8 tane tapına kaçıyormuş. Herhalde, bilmiyorum. Ah, evet, makine. Vahşi pul istemiyor, hayır. O bazen bu farklı şarjlar istiyor. Kırmızı kaya istiyor. Sen ben kayıp adaya gidiyorum. Hadi saldır oğlum, saldır. La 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 la. Tontiş saldırışı. Oğlum, Tontiş uykuya daldı. Tontiş uyu. Al Tontiş. Ye şunu. Ye, enerjim bitti. Al ye. Hüplet. Şunu da hüplet. Hüplet onu da. Kalıcı dünyası bu. Hadi kayıp adaya gidelim. Hayır Tontiş. Hayır, kaç. Yoksa kendini geçir. Hayır Akif. Tontiş, sen delir, tamam mı? Delirmene izin veriyorum ben çünkü Akif'i canlandıracağım.
Tontiş'in delirmesine izin verdim. Bu çok kötü bir şey oldu. Bana bir tane dut versene. Tontiş'i tekrar eski haline getirmem lazım. Hayır oğlum, dut dut. Dut dut. Ananas değil, dut. Bir tane ver işte. Tontiş bize saldıracak, çabuk. Hani? Hayır, vermedim. Ver. Hadi. Abi geldi. Tontiş rahatla rahatla rahatla, sana dut getirdim. Gel buraya. Anam. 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 Kaç. Al şu dutu. Şimdi kayıp adayı bulmamız lazım. Tontiş. Git saldır oğlum. Al bakayım. Delirmeye izin veriyorum. Delir. Gel Akif, gel gel. Tamam. Tontiş delirme sakın ha. Kabuk sana saldırmasın. Kabuk saldırırsan çok pis şeyler olur ona. Kaç. Şundan bas. Biz en son kayalara gidecektik. Bitti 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 bitti. Aa, tontiş lazım Akif. Bana ver bana. Sen atarsan senin olur. Tontiş. Al bakayım oğlum. Sen git kayalara çık. Nasıl çıkacaksan. Ben şunu seveyim.
Tamamdır. Tontiş gel. Sen git, nasıl yukarı çıkacağımızı düşün. Ben Tontiş'le geliyorum. Yok yok, ben orada yapacağım, ben Muzaffer'im. Oğlum ne olacak ya, hadi. Sandık buldum. Sakın açma. Orayı açarsan ne olur biliyor musun? Şuradaki bütün kayalar var ya, onlar golemler. Hayır, golemler çıkıyor. Kaç. Mehmet Zeki, golemler çıktı. Ya bir tane golem çıktıysa delir oğlum, hadi delir. Delirebilir. Oo. Ben şu sandığı açacağım. Kitap çıktı. Kalkan falan çıktı. O tontişimin ölmemesi lazım. Tontiş ölürse yeni bir tontiş bulmam gerekecek. Bunlar tamam, bunlar savaşırken gel Akif, biz de kayaları. Bu vura vura 5 vuruyor. Tamam, ölürse ben yeni bir tane tontiş bulurum. Gel, onlar savaşırken biz yukarı çıkmaya çalışalım. Gel biz yukarı çıkalım. Nasıl çıkacaksak? Şu trambolinlerle mi çıkacağız? Bunlar o kadar zıplatmıyor ki. Bunlar o kadar zıplatmıyor. Bunlar da çıkamayız yukarı. Aa, tontiş ölmüş. Akşam savaşmak daha eğlenceli de. Video saati şimdilik bu kadar. Parti 1'in sonu.
Arkadaşlar şimdi part 1'in sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum da yazın lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Şimdilik bu kadar. Ve